Süper Lig oyunu bölüm iki. Çeyrek finaldeyiz. Karagümrük ile eşleşiyoruz. İlk yarı başladı. bir sıfır öndeyiz. Çok geçmeden ikinci golü buluyoruz. üç sıfır oldu. dört sıfır oldu. Bastırarak beşinci golü de atıyoruz. İlk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Karagümrük ilk golünü attı ve durum beş bir oldu. Böyle videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Fark üçe düştü. Farkı yeniden dörde çıkarıyoruz. Son saniyelerde bir gol daha atarak maçı yedi iki kazanıyoruz. Böylelikle bir üst tura yükseliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.